Gaziantep'te gittikleri dikiş nakış kurslarında meslek öğrenen kadınlar, yaptıkları ürünleri satarak da ev ekonomilerine katkı sağlıyor.
Ee, Songül Çiloğlu, Halk Eğitim Öğretmeniyim. Görevlendirme ile belediyenin sosyal tesisi olan Selçuklu Gençlik Merkezi'nde eğitmenlik yapmaktayım. El sanatları öğretmeniyim. Burada e, öğrencilerimize e, pek çok alanda eğitim vermekteyiz. Genelde e, yaş grubumuz on beş üstü, e, elli, ellinin üstü dahi öğrencilerimiz var.
El dikişleri olsun, makine olsun, ev tekstili ürünleri olsun, pek çok alanda eğitmenlik yapıyoruz. Çok güzel bir ortamımız var. Dikişin, nakışın, eğitimin haricinde etkinlik saatlerimiz oluyor. Çok güzel kahve saatleri, paylaşım saatleri. Ee, sınıf içinde e, öğrendiklerinin haricinde öğrendikten sonra öğrencilerim dışarıdan sipariş alıp para kazanıyor. Bu da ayrıca bizi onur ediyor. Ee, rahatsız olup ilaç kullanıp ilaçlarını bırakan öğrencilerim var. Ayrıca burada sanki psikolojik danışmanlık gibi her alanda yeterli olduğumuzu düşünüyorum. Çok güzel bir ortam. Öğrenciye yetmeye çalışıyoruz. Ee, onların da bu konuda çok memnun olduklarını gelmeleriyle zaten kanıtlıyorlar, farkındayız. Yani biz memnunuz. Umarım onlar da bizden memnunlardır.
Ee, Pınar Karaman. İki aydır buraya geliyorum. Ee, iğne oyası, tel kırma gibi e, dikiş nakış öğreniyorum. Ve bana çok faydası oldu. Çok da memnun kaldım. Bu kursa gelirken ilk önce hiçbir amacım yoktu, bir şey yoktu ama sonrasında çok memnun kaldım ve bana çok faydası olduğunu düşünüyorum. Kendimi geliştirdim, burada bilmediğim şeyleri öğrendim. Ee, aile katkısı oluyor bana, çok faydası oluyor. Tel kırma öğrendim mesela, iğne oyası öğrendim. Bir tane ne bileyim runner yaptım, dikiş yapmayı, sarmayı falan öğrendim. Pike takımı yaptım. Ve ben yani çanta yaptım, çok şey kattım kendime, çok şey öğrendim. Bu iki ay içerisinde bunları yaptımsa daha çok şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Yani aile bütçeme de e, katkım oldu. Sipariş de alıyorum şu anda.
Buraya kızımın çeyizini yapmak için geldim. Çok da faydası oldu. Çok memnun kaldım. Ee, nevresim yaptım, çarşaflar yaptım. İnşallah runner yapıyorum. Şu anda seccade yapıyorum. Dışarıdan sipariş oldu. Yani çok memnunum. Hocamızdan da memnunuz. Allah yardım, razı olsun. İnşallah daha çok şey yapmayı düşünüyoruz. Ben şu anda nevresimler yaptım, çarşaf yaptım, seccade yapıyorum. Salon takımı, yatak örtüsü yapacağım inşallah. Yani evde olsam yapamazdım bunları. Burası olduğu için çok şanslıyız. Yani yapıyoruz. Ve gerçekten ortamımız da çok güzel. Arkadaşlarla çok iyi uyum sağladık.